Olay Konuralp bölgesi Necmettin Erbakan Caddesi üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Seçil B isimli kadın yan dairesinde yaşayan komşusu Özlem Alcan'ı çıkan tartışma sonrası silahla 3-4 el ateş ederek vurdu. Ardından polis ekiplerini arayan Seçil B teslim olmak istediğini söyledi. Olay yerine gelen emniyet ve sağlık ekipleri Özlem Alcan'ın hayatını kaybettiğini belirlerken Seçil B polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Cinayete kurban giden Özlem Alcan'ın cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Bu taraf baş ne taraf? Baş böyle abi. Yavaş yavaş. Yavaş. Az oradan çek. Çek çek.
Konuralp bölgesi Necmettin Erbakan Caddesi üzerinde meydana gelen olayda Seçil B isimli kadın yan dairesinde yaşayan komşusu Özlem Alcan'ı çıkan tartışma sonrasında silahla 3-4 el ateş ederek vurmuştu. Ardından polis ekiplerini arayan Seçil B teslim olmak istediğini söylemiş ve olay yerine gelen polis ekiplerince gözaltına alınmıştı. Olay sonrası Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne götürülen Seçil B, burada tamamlanan işlemlerin ardından adliyeye çıkartıldı. Şüpheli Seçil B isimli kadın çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Pişman mısınız?
Düzce Valisi Selçuk Aslan, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce geliştirilen proje çerçevesinde fındık zararlısı kahverengi kokarcanın doğal düşmanı samuray arısının doğaya salınım programına katıldı. Vali Aslan fındık üretimine büyük zararlar veren kahverengi kokarcanın doğal düşmanı olan samuray arısının doğaya salınarak fındıktaki verim azalmasının önüne geçmek istediklerini belirtti.
İlimiz endüstriyel tarım memleketi. Mülki coğrafyamızın neredeyse dörtte birinde 672 bin dekarlık alanda biz fındık tarımıyla uğraşıyoruz. Ülkemizde ilki 2018 yılında görülen Uzak Doğu, Çin, Tayvan menşeili kahverengi kokarca denilen bir zararlı söz konusu. Kahverengi kokarca dediğimiz en halk tabiriyle fındığın özünü sömüren, kalitesini düşüren ve günden güne ağaçlarda kurumaya sebep olan bir çeşit zararlı türü. Tarım Orman Bakanlığımızın araştırma enstitülerinde kahverengi kokarca ile mücadele noktasında şu anda elimde görülen samurai diye adlandırdığımız bir olumlu, faydalı böcek türü geliştirildi. Dünden itibaren biz Düzce'de salımlarına başladık. Kısmet olursa bugünkü salımlarla beraber 7 ilçemizde ve merkezimizde 8000 samurai arısını doğaya bırakacağız. Samurai arısının özelliği nedir? Samurai arısı kahverengi kokarcanın yavru bıraktığı lavralara gitmekte, yuvalanmakta ve oradaki yeni türeyebilecek, çoğalabilecek kahverengi kokarcaları imha etmekte. Memleketimiz açısından, Düzce'miz açısından, çiftçimiz açısından hayırlı, uğurlu olsun diyorum. İnşallah 2 yıl içerisinde doğadaki doğal dengeyi samuray arılarının kahverengi kokarca ile yapacağı mücadeleyle sağlayacağımıza inanıyorum. Bu noktada tüm vatandaşlarımızı Tarım Teşkilatımızın, Tarım Orman Bakanlığımızın uyarılarına karşı can kulağıyla duyarlı olmaya davet ediyorum.
Düzce'de dağ çileği üretimi fındık üreticisine ikinci bir gelir kapısı oldu. Yetiştiriciliğin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması projesinde üretimi yapılan dağ çileği hasadı, Vali Selçuk Aslan, Alay Komutanı Murat Kılıç, Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun ve protokolün katılımıyla yapıldı. Düzce Valisi Selçuk Aslan, fındık tarlasının ortasında dikimi yapılan dağ çileğinin hasadını yaptı. Vali Aslan bu yıl 300 bin fidenin toprakla buluştuğunu, gelecek yıl ise 1 milyon fidenin toprakla buluşacağının müjdesini verdi. Konuşmaların ardından programa katılanlar dağ çileği hasadı yaptı.
Bunun toplanmasında da bir zahmet yokmuş ya. Rahat gidiyor. Düzce'mizin cennet coğrafyasının, Allah'ın Düzce'nin cennet coğrafyasında bize ikram olarak sunduğu birçok ürün söz konusu. Bunlardan bir tanesi de hem hemşerilerimizin hem de Türkiye'de insanların tadıyla, aromasıyla tercih ettiği dağ çileği. Dağ çileği coğrafyamızda doğal olarak bulunan bir bitki. Gördüğü talep üzerine 2021 yılında Tarım İl Müdürlüğümüz projesinde başlatılan, İl Özel İdaremiz tarafından finansmana desteklenen çalışmayla gördüğü talep çerçevesinde bunu tarlalarda, bahçelerde nasıl üretebiliriz suali üzerinden peşine düştüğümüz bir konuda en büyük sıkıntımızın fide üretimi olduğu fark edilince arkadaşlarımız önce fide üretimine başladılar. 2021 yılında 7500 kök fideyle başladığımız yolculuğumuz 2023 yılında 300 bin fidenin müstahsillerimize, çiftçilerimize dağıtılmasıyla sonuçlandı. Şu anda geldiğimiz nokta ciddi bir pazar büyüklüğüne ulaşmakla beraber hala fide üretiminin teşviki aşamasındayız. Gelecek yıl için inşallah hedefimiz 1 milyon fideye kadar çıkılması. 1 milyon fideye ulaştığımızda, ulaştığımız rekolte itibariyle artık pazarda daha söz sahibi olabileceğimiz bir noktaya geleceğimize inanıyoruz. Dağ çileği aromasıyla, kokusuyla, raihasıyla insanlardan gördüğü talep ve yüksek katma değer. Çünkü artık kilo fiyatı değil, neredeyse küçük paketlerde ciddi rakamlarla karşılık bulabilmekte. Artı ilimizde kadın kooperatiflerimizin çok sıklıkla üretime yansıttığı şekilde reçel ürün noktasında çok talep gördüğünü ben kendim de müşahede ettim. İnşallah ilimiz tarımının kalkındırılması, geliştirilmesi, ürün çeşitliliğinin artırılması noktasında valiliğimiz koordinasyonunda Tarım Müdürlüğümüz ve özel idaremiz çalışmalarına devam edeceğiz. Dağ çileğinin şöyle bir güzelliği var geleneksel anlamda. Hepimizce malum olduğu üzere ilimiz ekonomisinde, tarımında fındık vazgeçilmezimiz. Fındık bahçelerinin arasında hasatı yapılabilmekte, üretim yapılabilmekte, tarımı yapılabilmekte. Bu boyutta fındığı tamamlayıcı ikinci bir yüksek katma değerli ürün olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle kadın çiftçilerimiz tarafından çok fazla rağbet görmekte.
2023 yılında Tarım İl Müdürlüğü ile yaptığı projeye katıldım. Projede 1000 kök çilek aldım. Birazı kurudu, birazı dağıttım fidelerden. Bu sene topladım. Bu sene topladığımı satış yapmadım. Kendim reçel yapıp kullanıyorum. Seneye inşallah daha fazla verim verip satış yapmayı düşünüyorum. Hani zorlukları da oldu, kolaylıkları da oldu. Hani nasipse inşallah satışa sunmayı düşünüyorum seneye.
Düzce'yi gelecek nesillere sağlıklı ve yeşil bir kent olarak devretmek hedefiyle hareket eden Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, Dünya Çevre Haftası kapsamında Düzce Valiliği, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ile birlikte etkinlikler düzenledi. Çocukları çevre konusunda bilinçlendirmek, sorumluluk bilincini ve farkındalığı arttırıp sanatla ilişkilendirerek estetik becerisi geliştirmek adına düzenlenen etkinlikler, Düzce Valisi Selçuk Aslan ile Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Barış Bayrak'ın da katılımıyla Valilik Bahçesi'nde gerçekleştirildi.
Yani yeşilden mağarası dünya olduğunu anlamak istiyorum.
Düzce'de tatil sezonunun açılmasıyla birlikte ziyaretçi akını yaşanırken birbirinden ünlü isimlerin de Düzce sevgisi kameralara yansımaya devam ediyor. Sevilen televizyon programcısı yazar İkbal Gürpınar'ın 2 günlük Düzce ziyareti Aydınpınar Sosyal Tesislerinde Düzce Belediyesi Turizm İştirak Şirketi Beltur AŞ tarafından kısa süre önce hizmete açılan dom çadırlarda konaklamasıyla başladı. Doğanın kalbindeki konaklama tecrübesi hakkında açıklamalarda bulunan İkbal Gürpınar, Düzce'ye olan sevgisini ifade ederek şöyle konuştu.
Babadere Şelalesi. Liseden geliyorum. Ay seneler geçti. Siz hepiniz büyümüşsünüz. Ne kadar mutlu oldum. Ne kadar mutlu oldum.
Nasıl buldunuz Düzce'mizi?
Her zaman daha da güzel. Her zaman daha da güzel. Gerçekten özlüyorum. Zaten mutlaka her sene rafting'e geliyorum. Yani hiçbir şey yapmasam rafting'e geliyorum. Akçakoca'da bir güneş batırıyorum. <laughs> Orada bir balık yiyorum. Mutlaka, ama bugün ayrı bir gündü. Bir kere gece gökyüzünü seyretmek muhteşemdi Aydınpınar'da. Yıldızları böyle elimle yakalayacakmışım gibi hissettim. Bir de müthiş bir rüzgar esti. Pencereler açık, püfür püfür bir rüzgarda. Yani namazdan sonra tekrar yattım, uyurum belki diye ama zımba gibi kalktım gene. Oradaki oksijen, temiz hava, kavak ağacının yapraklarının hışırtısı, Kuşların cıvıltısı, oradan zaten çekim de paylaştım. Cennetteydim. Sanki inanın 10 gün bir yerde tatil yapmış gibiyim. Yani halbuki dün akşam geldim daha buraya. 10 gündür tatil yapmışım gibi böyle mayışmış bir vaziyetteyim. Ağzım kulaklarıma varıyor. Bugün de Samandere'yi ilk defa görüyorum. Tatil gibi oldu benim için. Tevafuk, spontan gelişti her şey. Geliyorum dedim. Hadi gel dediler. Düzce'ye gelsene dediler. Düzce'ye geldim. Açılışında buradaydım ben. Buranın 7-8 sene önce. Aynı ekip çok tatlılar. Buradakilerin gerçekten mutlu olduklarını her birinin yüzünden okuyabiliyoruz. Yeşillik bir ortamda olması. Bir de halkın da rağbet göstermesi. Yani halk da gidip başka yerlerde yiyip içebilir ama burada onlara destek vermek için işte özel günlerini vesaire burada yapmaları da çok güzel. Zaten bir kişiyle olacak iş değil bu. Yani herkesin taşın altına elini koymasıyla olacak bir şey. Bu işin tabii en önemli tarafı sevap tarafı. Bence şu anda herkes bir kalkıp bir Düzce'ye gelsin. Bir de sizin o anlattığınız beyaz masanın organizasyonuyla Düzce'yi gezebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir hizmet. Bu herhangi bir belediyede daha var mı bilmiyorum açıkçası. Ben ilk defa duydum böyle bir hizmeti. Kutluyorum bunun için de ayrıca. Çok alternatif var burada. Canları kamp yapmak isteyenler, denize girmek isteyenler, tırmanmak isteyenler, şelalelerden hoşlananlar, herkese ve herkeseye uygun alternatif var. İyi ki geldim, vallahi da iyi ki geldim.
Çok memnun oldum.
Çünkü çok yorulmuştum epeydir. Burası benim için dinlenme oldu. Bir günde 10 gün dinlendim. Çok teşekkür ederim.
Suç işlemek için örgüt kurmak, uyuşturucu madde ticareti yapmak, yağma, kasten yaralama suçları ile haklarında yürütülen planlı takip sonrasında örgüt lideri olmakla suçlanan FH ve diğer örgüt üyelerine ait adreslere Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Kom Şube Müdürlüğü'nce baskın yapıldı. 5'i jandarma sorumluluk bölgesi, ikisi polis sorumluluk bölgesi olmak üzere 7 adreste 46 personelin katılımıyla yapılan operasyonda tüm şahıslar yakalandı. FH, KE, CK, AY, TB isimli şahısların ev ve işyerlerinde yapılan aramalar sonrasında 7 adet sentetik ecza, 4 parça halinde 3 gram metamfetamin, 2 parça daralı 1 gram esrar, 1 parça halinde daralı 1 gram metamfetamin, 1 poşet içerisinde 7 adet ekstazi, 1 poşet içerisinde 7 adet ekstazi, 43 adet 7,65 çapında fişek ele geçirildi. Kiremit Ocağı Mahallesi'nde bulunan parktaki ağaç kendiliğinden devrilmeye başladı. Çocukların oyun alanında olan ve sokakta park eden araçlar için tehlikeli hale gelen ağaç için mahalle muhtarı Hüseyin İlhan, Düzce Belediyesi yetkililerine şikayette bulundu. Yapılan inceleme sonrasında devrilmeye başlayan ağaç ekipler tarafından tepeden başlanarak kesildi.
Hüseyin abi, bu ağaç kaç yıl?
Bu ağaç tam tamına 35 yıl. Evet.
Kaza Düzce Merkez Aydınpınar Köy Yolu Darıca Mahallesi kavşağında meydana geldi. Alınan bilgilere göre Aydınpınar Köyü istikametinden Düzce istikametine giden Barış Ağa İdaresi'ndeki 81 AS 279 plakalı otomobil Darıca Mahallesi kavşağında Mustafa A idaresindeki 14 FL 264 plakalı traktör ile kafa kafaya çarpıştılar. Kazada her iki araçta da maddi hasar meydana gelirken traktör sürücüsü Mustafa A yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından traktör sürücüsünü hastaneye kaldırdı.
Traktör yan yoldan karşı taraftan önümüze çıktı. Aydınpınar tarafından geliyordu. Yani karşıdan geldi. Biz kurtarmaya çalıştık. O daha çok hızlanınca çarptı.
Kaza Kemalpaşa Mahallesi Medeniyet Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sümeyye Gencer kontrolündeki 54 AJL 107 plakalı motosiklet ile KY kontrolündeki plakası henüz öğrenilemeyen motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrularak sürüklenmeye başlayan Gencer otomobilin altına girdi. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Adrese ulaşan ekiplerce ilk müdahalesi yapılan genç motosiklet sürücüsü Sümeyye Gencer kaldırıldığı Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazaya ilişkin olarak inceleme devam ediyor. Kaza Kemalpaşa Mahallesi Medeniyet Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sümeyye Gencer kontrolündeki 54 AJL 107 plakalı motosiklet ile KY kontrolündeki plakası henüz öğrenilemeyen motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrularak sürüklenmeye başlayan Gencer otomobilin altına girdi.
Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Adrese ulaşan ekiplerce ilk müdahalesi yapılan genç motosiklet sürücüsü Sümeyye Gencer kaldırıldığı Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. 20 yaşındaki Sümeyye Gençer'in hayatını kaybettiği kaza anı güvenlik kamerasına kaydedildi. Görüntülerde Sümeyye Gençer'in kontrolündeki motosikletin önünde seyir halinde olan motosiklete sağ tarafından geçmeye çalıştığı esnada çarparak kontrolden çıktığı görüldü. Öte yandan Sümeyye Gençer'den geriye ise kazaya karıştığı motosiklet üzerinde çektirdiği fotoğraflar kaldı. Kuzuluk Fabrikalar yolu üzerinde yaşanan olayda İB'nin kullandığı 16 JS 431 plakalı minibüste henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edilirken yangını gören beton mikseri sürücüsü alevlere mikserdeki suyla ilk müdahaleyi yaptı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri ise yangını kısa sürede kontrol altına alarak söndürdü. Yangın sebebiyle araç kullanılmaz hale geldi. Olaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Evet, İtfaiyemiz geldi. Söndürdü zaten, soğutma yapsın bari. Yanmaya devam ediyor baksana.
Devam ediyor. Söndürecek mi?
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar'ın seçim vaatlerinden biri olan ulaşımda ilk ve ortaokulda ücretsiz, lise ile üniversite öğrencilerine ise %54 indirim uygulaması 3 Haziran Pazartesi günü başladı. Kart 54, kişiselleştirme ofislerine giderek kart güncellemesi yaptıran öğrenciler bir gün sonra ücretsiz ve indirimli uygulamadan yararlanabiliyor. Başkan Alemdar'ın teklifiyle meclise gelen ve onaylanan ilk ortaokulu ücretsiz, lise ve üniversite öğrencilerine ise %54 indirimli ulaşım tarifesi öğrenci ve aileler için maddi kazanca dönüşecek.
Vatandaşların maliyetlerini azaltarak hayatlarını kolaylaştırmak ve ekonomiye katkı sunmak için hayata geçirilen uygulama memnuniyet ile karşılandı.
Al canım, hayırlı olsun.
Eskiden 6 lira civarı veriyordum. Şimdi ise ücretsiz bir şekilde binebileceğim. Yani bence çok güzel bir şey. Çünkü gençlerin de kullandığı bir toplu taşıma zamandayız. Gençler çok kullanıyor ve onlar için de gayet iyi bir şey. Para vermeyeceğim. O para, her yüklediğim para bana bende kalacak. Bende kaldıktan sonra biriktireceğim ve çok daha fazla şeyler alabileceğim kendime. Daha fazla kendime daha çok para ayırabileceğim. Kart işlem merkezine gittim. Kart işlemlerimi hallettiler ve kartımı ücretsiz bir şekilde artık her toplu taşımaya binebileceğim.
Her seçim döneminde olduğu gibi bu dönemde de araziye çıktığımızda seçim süreci start verdiğinde biz de arazide vatandaşımızın beklentilerini alarak onların beklentileri doğrultusunda projeler yaptık. İlk önce biliyorsunuz %20 su indirimiyle başlayarak arkasından da ulaşım noktasında ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize ücretsiz, lise ve üniversite öğrencilerimize de plakamız olan %54 indirim sağlayacağımızın sözünü vermiştik ve bu sözleri hemen ilk meclisimizde almış olduğumuz kararla hayata geçirdik. Şimdi bugün itibarıyla meclisimizde almış olduğumuz kararın tarihi de geldi. Öğrencilerimiz indirimli ve ücretsiz bir şekilde eğitimlerini alırken ailelerinin onlara vermiş olduğu ödeneği harçlık yapmaları ve kendilerine katkıda bulunmak amacıyla bu uygulamayı başlatmış olduk. İnşallah bundan sonra diğer verdiğimiz sözlerin de tamamını süresiyle zamanı geldiğinde süremiz dolmadan önce hayata geçirerek milletimizin karşısında başımız dik, alnımız açık olarak gezmek istiyoruz. Ve Sakarya'mızda çok yapacak işimiz var. Daha iyilerine, daha güzellerine ulaşmak için de arkadaşlarımızla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Belki bu yani çok kayda değer bir rakam değildir ama biz kendi adımıza şunu söylüyoruz. Ne katkıda bulunabiliriz? Ne kadar fayda sağlayabiliriz? Yani bir çocuğumuzun okula giderken harcamış olduğu, ulaşıma vermiş olduğu 10 TL, 20 TL'yi günlük çocuğumuzun harçlığı olsun. Okulunda çayını, simidini içsin.
Ya da 2-3 günlük biriktirdiği parayla beraber ailesinin bütçesine fazla zarar vermesin, ailesinin sıkıntıya düşmemesi için onlara bir nebze de olsa katkı sunmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da mutluyuz. İnşallah önümüzdeki süreçte şartlarımız iyileştikçe, daha iyi şartlara geldiğimizde belki lise ve üniversite öğrencilerimizin de ücretsiz ya da daha düşük ücretlerle nasıl götürebiliriz? Onun da hesaplarını yapıyoruz. Çünkü istiyoruz ki çocuklarımız parayı düşünmesinler. İstiyoruz ki çocuklarımız bir yerden bir yere giderken, okula giderken ailelerine yük olmadan belediyenin onlara sağlamış olduğu imkanla bu devletin yarınları olan, bize şu andaki emanet bırakılan bu görevlere sahip çıkacak, bu bayrağın yarınlara güçlü bir şekilde taşınması için çocuklarımıza güçlü bir ülke bırakırken çocuklarımızı da güçlü eğitimle vatan, millet ve bayrak sevgisiyle donatalım diye uğraşıyoruz. Bunun için yapabildiğimizi yapmaya çalışıyoruz.
İlk başta bir şaşırma oluyor. Ondan sonra mutluluk oluyor. Yani geri dönüşler de hep olumlu oluyor. Üniversite öğrencileri daha önce yani yaşamamışlar herhalde, bilmiyorum. Bu bizde ilk defa da oldu bu. Güzel yani, olumlu. Dönüşlerimiz olumlu. Çocukların, özellikle öğrencilerin şimdi bir de babasının işte asgari çalıştığını düşünürsen o çocuğun okul harçlığıdır, yol parasıdır. Yani bir yol parası bir harçlık demektir onun için. Avantajdır yani bence. Çok iyi bir şey. İyi bir şey, uygulama bence yani. Tabii bu bütçede bir katkı sunuyor. Aile bütçesine bir katkı sunuyor. Avantaj yani.
Bolu'da okulların hazırladığı projelerin sergilendiği Bolu Teknoloji Festivali İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bahçesinde düzenlendi. Akşemsettin, Hafız İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf öğrencileri Haluk Murat ve Hasan Demirkol düzenlenen festivale tasarladıkları drone katıldı. 2023-2024 eğitim yılında drone'u tasarlayan 13 yaşındaki çocuklar sadece yazılımı için dışarıdan yardım aldı. Drone'un gözlüklerini takarak uçuş deneyimi yaşayan Haluk Murat, kendimizi uçuyormuş gibi hissettiriyor dedi. Bolu Teknoloji Festivali'nde dronlarını görücüye çıkaran çocukların bundan sonraki hedefi ise Teknofest'e katılarak şampiyon olmak.
Uçuş başarılı zaten, pilotumuz da iyi. Burada eğitimlerden geçti, simülasyon yapıyoruz abi. Simülasyonlardan bunları yapıyoruz. Yani güzel de bir şenlik oldu. Güzel, biz de drone'umuzu yaptık.
İlgi gördü mü drone'unuz?
Drone'umuz gerçekten iyi ilgi gördü. Hani geliyor çocuklar falan, böyle bakıyorlar, anlatıyoruz. Gerçekten bu yapan hocalarımıza falan da teşekkür ediyoruz. Yani bu bilim şenliğini yapan hocalarımıza da. Sonraki hedefimiz de Türkiye Teknofest Şampiyonası'nı kazanıp World Drone Cup'ı da kazanmak. Allah nasip ederse kazanırız inşallah.
İnmem gerekiyor. Ortalığı açın.
Açık zaten, kimse açık yok. Açık, kimse yok.
Sadık abi çık.
Hocam karbon fiber olduğundan şey olmuyor.
Haluk nasıl bir histi?
Çok iyi.
Drone güzel miydi bari Haluk?
Acayip. Hasan şuna. Çok yoruldum.
Bu da ısınmış ya.
Yasya pilotu.
Bunun için şimdiden çalışmalara başlamış gibisin.
Evet.
Hevesli misin bu konuda?
Evet. Daha iyilerini toplamak istiyorum. Bu direkt böyle canlı görüntü sağlıyor. Bunu kafamıza gözümüze takıyoruz. Bildiğimiz gözlük gibi. Bu direkt uçarken canlı görüntü sağlıyor. Yani kendimize uçuyormuşuz gibi
Bugün de uçuracağız inşallah.
hissediyoruz. Az sonra uçacağız zaten.
Siz mi tasarladınız?
Yağmur
Evet abi.
Evet. Kısmen. Ya parçaları alıyoruz, topluyoruz bu parçaları. Ayarları falan var. Betaflight'ta. Onları yapıyoruz. Parçaları parça parça. Mesela bu motor ayrı, içindekiler ayrı satılıyor. Onları birleştiriyoruz. Ben, Hasan, bir de bir abi var. Kodlarını o yapıyor. Birleştirmesini biz yapıyoruz. Tüm ayarlarını bilmiyoruz biz. O yüzden bir kısmını o yapıyor. 3 kişi yani.
Böyle takıyoruz abi. Bu gözlüğümüz abi, bunun hani böyle sanki onunla havada uçuyormuşsunuz gibi oluyor. Sadece buradaki kamerayı size gönderiyor. Böyle bir şey. Bu 4S'lik bir batarya 10 dakika uçuş sağlıyor. Bu karbon fiber, şu gördüğünüz şey sağlam. Bu drone malzemelerinde çoğunlukla karbon fiber kullanılıyor. Böyle de toplanıyor. Böyle yani ESC'si var, VTX'i falan var. Böyle oluyor abi.